Yaparım. Yaparım. Yaparım.
Evet, bugün sizlerle Discord nasıl banner yapılır onu göstereceğim. Template şeklinde. Videomuza geçelim. Bir tane site var. Creative.com. Ha, burada bir sürü var. Ben buradan bunu seçtim. Bu çok güzel. Bunu ismini yazıyorsunuz buraya. Yazdım. Sonra render diyorsunuz. Evet, inde böyle var. PNG animated var. Böyle. Bunu indirip işte bunlardan birini indirip buraya koyuyorsunuz. Şimdi ikinci kısma geçelim. Ben size Discord'da böyle link vereceğim. Buradan geleceksiniz. Profilinize tıklayıp Windows Shift S böyle çekeceksiniz böyle. Buraya atacaksınız. Görseli kaydet. Buradan buraya tıkla. Image'e tıkla. Dosya aç yerleştir. Buraya böyle yap. Şöyle bir şey yap. Böyle yapıyorsun. Kaydet akıllı bir şey. Buraya böyle güzelce seç bu. CTRL S. Hop oldu. Ne istediğin gibi ayarla. Dosya farklı kaydet. PNG kaydet. Hop geldi. Hadi. Video bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Clap.